Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı aldattı iddiası doğru mu? Abone ol. Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biri olan Kenan İmirzalıoğlu'nun eşi Sinem Kobal'ı aldattığı iddia ediliyor. Gelişme gündeme bomba gibi düştü. Peki Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı aldattı mı? Kim Milyoner Olmak İster programında sunuculuk yapan ünlü oyuncu Kenan İmirzalıoğlu, eşinin kendisini aldattığı yönünde çıkan iddialarla gündeme geldi. Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı aldattı iddiası doğru mu? Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı aldattı mı? Sosyal medyada dolaşan dedikodular sonrası, Kenan İmirzalıoğlu'nun eşi Sinem Kobal'ı aldatıp aldatmadığı araştırıldı. Haklarında daha önce de ayrıldıkları iddia edilen çift için geçtiğimiz aylarda da Sinem Kobal'ın evi terk ettiği söylenmişti. İkinci çocuklarının doğumuyla birlikte çiftin sürekli tartışma krizi yaşadıkları ve bunun sonucunda İmirzalıoğlu'nun Kobal'ı aldattığı söylendi. Taraflardan henüz herhangi bir açıklama gelmedi. Kenan İmirzalıoğlu Sinem Kobal'ı aldattı iddiası henüz cevap bulmuş değil.